Herkese merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Odası Vlog videomuza hoş geldiniz. Kanalımızı ve videomuzu ilk kez izleyenler için üretim kafesimizin ilk katında Bıcırık ve Aragon var. Aragon sarı yeşil olan erkek, Bıcırık ise dişi diğer muhabbet kuşu. Henüz çiftleşme, kızgınlık yumurtası ya da yavru alımı gerçekleştiremedik. Onun bir alt katında şu an gördüğünüz Gimli. Yuvalıkta da ilk yavrularından bir tanesi var. Gimli erkek, Menekşe ise mavi beyaz. Şu an yuvalıkta. Gördüğünüz haricinde beş yavru daha var. Ayrıca cumartesi günü bir yumurta daha gelmişti. Dün kontrol ettiğimde doluydu. Onun bir alt katına geliyoruz. Yine sarı ağırlıklı, sarı yeşil olan muhabbet kuşumuz erkek Legolas. Beyaz olan Pamuk. Bu çiftimiz de henüz eşleşmedi. Yani çiftleşmedi. Kızgınlık yumurtası ya da normal bir yumurta olmadı. Henüz yavru alamadık. Ve üretim kafesimizin en alt bölmesinde şu an daldarı yiyen Figo'yu görüyorsunuz. Dino da yuvalıkta. Bugün bir tane yumurta yaptı. E, Figo ve Dino'yu ayırmıştım yaklaşık bir aydır. Dino bu bir aylık sürede yaklaşık on dört on beş tane kızgınlık yumurtası yaptı. Bugün yaptığı yumurtanın dolu mu boş mu olduğunu bir üç dört gün sonra kontrol edeceğim. Çiftleştiklerini görmedim. Sadece Figo Dino'ya ayak atmaya çalışıyordu. Bir aylık aranın ardından sonra Dino'yu bu kafese koyduğumdaki tepkilerini ve çiftleşip çiftleşmeyeceklerini size göstermek istedim. Bir video çektim ama video hoşuma gitmediği için yayınlamadım. Dün şöyle bir gelişme olmuştu. Şu an kalamar kemiğinin üzerinde duran Gimli ve yuvalıktaki Menekşe'nin altı yavrusundan üç tanesi kafesin içine geçmişti. Yani yeme düşme ya da yem kırma olarak adlandırılıyor. Takip ettim. Yine anne ve babaları besliyordu. Sonrasında yani dokunmadığım halde, ellemediğim halde Önce Gimli, arkasından Menekşe yavrulardan bir tanesini sürekli dövüyordu. Şu an yuvalıktan kafasını çıkaran yavru sarı yeşil. Bir tane daha sarı yeşil yavru, bir de beyaz yavru vardı. Yuvalıktan kafesin içine geçen. Gimli, yani babaları sarı yeşil olan iki yavruyu besleyip beyaz olan yavruyu dövüyordu. Gimli yavruyu dövünce eşi yani Menekşe de yavruya saldırmaya başladı. Bu yüzden yuvalıktan çıkan bu üç kardeşi şöyle göstereyim. Dün hazırladım bunu. İki suluk, iki salıncak, kabuksuz yemleri, gaga taşları, yine tabi bugün hazırladığım yumurta maması, havuç rendelemiştim. Buraya koydum. Çok fazla olmasa da yem yiyebildiklerini gördüm. Ama tepkilerini, yani anne babasının hala e, sataşıp sataşmadığını görme açısından bugün folluğu temizledim. Folluğu temizlerken de arka taraftan e, az önce söylemiş olduğum üç yavruyu da tekrar yuvalığa attım. Şu an için yavruların hepsi yuvalıkta. Tekrar kafese çıkmadılar. Gördüğüm ve duyduğum sesler kadarıyla e, dünkü yaşanan yavruyu dövme olayı bugün şu ana kadar yaşanmadı. Onun haricinde Gimli her fırsatta yine Menekşe ile çiftleşmeye çalışıyor. Bazen çiftleşiyor. Yalnız ilk yumurtanın üzerinden iki gün geçti. Menekşe tekrar yumurtlamadı. Şöyle yaklaşırsam yuvalığın girişindeki de Menekşe. Annemiz dişi kuş yani. Yine bilmeyen arkadaşlar için hatırlatmak istiyorum. Dinomuz da çıkmış. Sarı olan dişi muhabbet kuşumuz. Dino ve Figo'nun ilk, ilk kuluçkasından dört erkek yavru muhabbet kuşu olmuştu. Buradaki Legolas, buradaki Gimli ve buradaki Aragon, en alttaki Figo ve Dino'nun ilk, ilk kuluçkasının kardeş yavruları.
Şu an için muhabbet kuşu odasında anlatmak istediklerim, size aktarmak istediklerim bunlar. Yemliklerini ve suluklarını her gün temizliyorum. Gaga taşı ve kalamar kemiklerini kullanım durumlarına göre yeniliyorum. Odamızı sürekli temizliyorum. Hafta sonu bu kafeslerin çekmecelerini de temizlemiştim. Tabii iki günde yem kabuğu, dal darı parçaları ve yemler, kakaları nedeniyle tekrar kirlendi. Şu an sizlere aktarmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı, görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herhangi bir konuda sorularınız olursa yorum yaparak bizlerle paylaşın. Bildiğimiz bir konuysa size yardımcı olmak isterim. Bilmediğim bir konuysa da yine araştırarak sizin sorunuza, yorumunuza cevap veririm. İlk fırsatta da konu hakkında detaylı bir araştırma yapıp yeni videolar hazırlayabilirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.